on iki Haziran iki bin yirmi üç Alyadua Tarım'dan ben Kemal Korkmaz. Evet değerli takipçiler, Süper Napier Packhong bir üretim sahamızdayız. Maşallah boylu poslu çok güzel bir ürünümüz oldu. Bu ikinci verimler arkadaşlar. Nisan onda bir hasat yapmıştık. Seyreltmelerini yaptık. Budamalarını yaptık. Gereken bakımlarını yaptık. Şimdi ikinci hasatlar yine aynı duruma geldiler. Gayet güzel ilerliyorlar. Şöyle yukarıdan da alayım. Önümüzdeki aya şu aşağıdaki arazimiz ekili. Şu bölgeye de ekeceğiz. Altında yirmi beş dekarda arazimiz var. Görülüyor. Orayı da ekeceğiz. Aşağı şöyle vadiye doğru indireceğiz. Hani derler ya, bundan sonra sılaj bizden sorulacak diye. Hayvanlarımız beleşten bir yem yesinler. Kısa bir zaman içerisinde kendi çiftliğimizde kuruyoruz inşallah. Hayvanlarımız geliyor. Hayvanlarımıza yedireceğiz. Çünkü bu işin gidiş yönü bu arkadaşlar. Ben ilk günden beri söylemiştim. Üretiminizi yapacaksınız, hayvanınıza yedirip rahat rahat beleşten hayvanı besleyip keyfimize bakacağız işin aslı. Artık samanı da hayvanın altına altlık olarak kullanırız. Şöyle videoyu da kaldırayım. Arkadaşlar kusura bakmayın, biraz yokuş çıktım. Dengesiz konuşmuş olabilirim. Evet değerli Türk çiftçileri, üretici arkadaşlar. Bu bir ot türü Süper Napier Packhong bir. Ee, iki bin on iki yılında Taylandlı bitki bilim uzmanları tarafından geliştirilmiş, aşılanmış hibrit bir bitki. Vejetatif özelliğe sahip. Yani tohum üretmiyor, çelikten ürüyor. Çok bereketli. Su imkanı olan bir tarlaya ektiğiniz zaman çok az bir suyla çok hızlı bir şekilde büyüme sağlıyor. Çok ciddi tonajlara ulaşıyor. Ee, şu an Adana'dan yayın yapıyoruz. Adana bölgesinde altı hatta yediye kadar müsaade verebiliyor biçim konusunda. Sezon içerisinde altı biçim yapabiliyoruz. Her biçim boyu iki buçuk üç metre civarında. Şu an bitki şu görüntüde iki buçuk metreler civarındalar. Ve en yüksek proteine sahip olduğu dönem, en taze, en güzel olduğu dönem.
Ee, biz Nisan onda burayı hasat ettik. Nisan onda hasat ettikten sonra tekrar aldığı şekil bu arkadaşlar. Bu bitkiyle çok rahat bir şekilde hayvanımızı besleyebiliyoruz. yüzde seksen yüzde seksen beşini bu bitki tek başına karşılıyor. Geri kalan ilavelerde işte takdire şayan şekilde hayvanın gerekenleri verilir. Yani bir hayvan beslemede yüzde seksen beş maliyeti ortadan kaldırmak inanılmaz bir şey. Denedik, testini yaptık, gördük. Ee, bilimsel verilerin ışığında bir de bunu canlı canlı görelim dedik. Onu da yaptık arkadaşlar. beş yüz tane yerli merinos koyunumuzu, kuzlacı, gebe koyunumuzu bir yıl boyunca sadece Pakong birin sılajıyla besledik. Üzerine hiçbir yem vermedik. Ee, ve gayet güzel, hatta çok çok iyi şekilde başarılı sonuç aldık. Bu kendimize yaptığımız testi sizlerle de paylaşıyoruz bunu böylelikle. Ve şimdi gönül rahatlığıyla e, hayvanlarımızı besleyebileceğimizi anladığımız için şimdi çiftlik kurulumuna geçtik. Çok güzel bir çiftlik ayarlayıp hayvanları sadece stresini atsınlar diye bir gezinti alanı ayarlayıp geri kalanını hayvanı hiç dışarıya çıkarmadan vereceğiz önüne sılajını, yeşil otunu yiyecekler. Ve bu şekilde biz üretimimize devam edeceğiz. Şimdi hazır şuraya gelmişken yine göstereyim arkadaşlar. Şu arkadaşlar ikide bir de bana odot sorup duruyorlar. Arkadaşlar odotları görüyorsunuz. Aynı bakım. Bir bunun boyuna bak, bir bunun boyuna bak. Yani şu odot tarla ifra-, israfından başka bir şey değil. Zaman israfından başka bir şey değil. Yani benim nazarımda öyle. Takdir sizin arkadaşlar. Çok fazla yorum yapmıyorum. Şu görüntü size yeter. Aynı gün biçildiler. İşte sonuç burada. Burada da bu şekilde bir tarlamız daha var. Çeliklerimizin kalitesini de görüyorsunuz arkadaşlar. Şöyle yaklaştırayım. Sıra sıra açılmışlar. İşte arada bu arada bir iki tane Red Napier var. Kırmızı Pakong bir dediklerimiz. Boyumuz posumuz da böyle arkadaşlar. Yani anlayacağınız durmak yok, üretime devam. Bizim tarlamızda damla sulama mevcut. Burada güneş panelimiz var. Arabanın önünde dalgıcımız var. Güneşi gördükçe otomatik basıyor. Selenoid vanalarımız var.
Günü geldiği zaman telefonla dahi vanaları değiştirip uzaktan kumandayla tarlamızı sulayabiliyoruz. E bu sene de yağmurumuz bereketli oldu şükür. Hiç strese girmeden rahat rahat üretim yapabiliyoruz. Bizim çeliğimiz bitmiyor arkadaşlar. Türkiye'de dört mevsim elimizde çelik bulunuyor. Sera ekimleri yapmak isteyen arkadaşlar veyahut da yurt dışındaki sıcak bölgedeki ihtiyacı olan arkadaşlar, onlar da e, istedikleri takdirde bizim ülke şartlarımız uygun olmadığı zaman onlara da gönderim sağlayabiliyoruz. Bizim ülke şartlarımızda ne zaman bulunduğu bölgeye göre iklim sıcaklığı uygun olduğu zaman onlara da çelik verebiliyoruz. Yani yedi yirmi dört dört mevsim çeliğimiz hiç bitmiyor. Adana'mızın bereketi. Aynı şekilde İç Anadolu'da da üretim yapıyoruz. Aksaray'da da on gün sonra bir yirmi beş dekarlık arazi ekimi yapacağız. Şu an bir on dekarı yapıyoruz. on beş gün sonra da bir yirmi beş dekarlık daha arazi ekeceğiz. Çiftliğimizi oraya kuracağız. Ee, oradan da destek sağlayacağız. İç Anadolu'da üç biçim yapabiliyoruz. Adana'da altı biçim yapabiliyoruz. İşte bölgeye göre üç ile altı arasında değişiyor. Evet, on sekiz buçuk protein, üç bin iki yüz enerji, on bir nokta altı karbonhidrata besin değerlerine sahip olan Süper Napier Packhong bir bu arkadaşlar. Herkese şiddetle tavsiye ediyoruz. Allah'a emanet olun.